Herkese merhaba. Bu videomuzda bilgisayarın özelliklerine nasıl bakılır sorusuna kısaca cevap vermeye çalışacağız. Bir bilgisayarın başına geçtiğiniz zaman özellikle işlemci ve RAM hakkında kısaca bilgi almak istiyorsanız bilgisayarın simgesinin üzerine sağ kliklenir. Buradan özellikler seçilir. Açılan pencereden işlemci, RAM, sistem türü hakkında kısaca bilgi sahibi olunabilir. Örneğin benim bilgisayarımda işlemci Intel Core i5 7500 CPU 3.40 GHz. Yüklü bellek yani var olan RAM miktarı 16 GB, sistem türü ise 64 bit işlemci ve Windows 10 Pro olduğu görünüyor. Farklı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız hemen sol alt kısımda bulunan arama kısmına klikliyoruz. Açılan panele dxdiag yazıp Enter yapıyoruz. Karşımıza sistemle ilgili bilgi geliyor. Nedir? İşte bilgisayarın adı, işletim sistemi, dili, sistemin üreticisi yani anakartın daha doğrusu üreticisi, sistem modeli, BIOS, bellek miktarı, işlemci gibi seçenekler geliyor. Ekran kısmında ise yine Nvidia GeForce GTX 1060 3 GB ekran kartı olduğu görülüyor. Biraz daha detaya inersek, yani diğer özelliklerini görmek istersek bunu kapatıyoruz. Hemen burada bulunan görev çubuğunun üzerine sağ klikliyoruz. Buradan görev yöneticisini seçiyoruz. Bu şekilde pencere geliyor. Şu şekilde de gelebilir. Burada diğer ayrıntıları seçip pencereyi tam açıyoruz. Buradan performans kısmına geliyoruz. İlk olarak şu işlemci seçelim. CPU yani işlemci. Görüldüğü gibi Intel Core i5 7500 CPU 3.40 GHz olduğu görülüyor. Hemen ayrıntı kısmında yani temel hızı 3.41 GHz temel hıza sahip. Bir adet yuvaya takılı ve 4 tane çekirdeğe sahip olduğu görülüyor. Ve devamında sanallaştırma varsa etkin olup olmadığı, yani sanallaştırma özelliği varsa işlemcinin etkin yazıyor. L1, L2 ve L3 ön bellek hakkında temel bilgiler var. Yine sol kısımda ise halihazırda kullanılan değerleri gösteriyor. Bellek yani RAM kısmına gelelim. 16 GB RAM var. Hızı 2400 MHz olduğu görülüyor. Hangi yuvada kullanılmış? Yani 4 tane yuva bulunuyor. Sadece bir tane yuvaya takılı olduğu görülüyor. Yani bu 16 GB belleğin tamamı bir tane yuvada takılı. Form faktörü ise DIMM. Masaüstü bilgisayarlar için DIMM yazar. Laptoplarda SODIMM yazar. Ya da DIMM ya da SODIMM. Laptoplarda SODIMM, masaüstü bilgisayarlarda DIMM yazar. Burada ise RAM miktarının kullanımıyla ilgili genel bilgiler var.
C diskine gelelim. Yani işletim sisteminin yüklü olduğu kısım. Benim bilgisayarımda şu anda Toshiba TR200 modelinde bir SSD var. Bunun bilgisi var. Bunu zaten Google'a yazarsak bununla ilgili temel bilgiler gelecektir. Örneğin yazalım. Şöyle Toshiba TR200 yazalım. Evet, direkt geldi. Toshiba 240 GB bu şekilde geliyor. Yani sizde tam olarak ne yazıyorsa bunu Google'da arattığınızda rakam da yazabilir, seri de yazabilir. Bunu Google'da arattırdığınızda hard diskinizle ilgili bilgiler gelecektir. Ethernet var olan internetin halihazırda bağlantı sağladığı kısımla ilgili değerlerle ilgili bilgiler gelecektir. Sizde Wi-Fi varsa burada Wi-Fi'ye ait bilgiler gelecek. CPU ekran kartı, yani hali hazırda yüklü yataklı durumda olan ekran kartının ait bilgileri gösterir burası. Nvidia GeForce GTX 1060 3 GB'lık olan kısım olarak geliyor. Burada sürücü tarihi, sürücü sürümü gibi bilgiler yer alıyor ve burada kullanım değerleri yazıyor. Temel olarak bir bilgisayarın başına geçtiğiniz zaman bu şekilde bilgisayarın donanım özellikleriyle ilgili bilgi edinebiliyorsunuz. Farklı bir şekilde program da kullanabilirsiniz. Örneğin CPU-Z programı diye bir program var. Bunu internetten indirebilirsiniz. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Evet. Burada CPU yani işlemci ile ilgili temel bilgileri görüyorsunuz. İşlemcinin adı, kod adı, işte harcadığı elektrik miktarı, paketi, teknolojisi 14 nanometre, çekirdek voltajı, spesifik yani temel tam adı daha doğrusu, ailesi, buna ilgili bilgiler yer alıyor. Yine işlemci ile ilgili cache bilgileri yer alıyor. Mainboard ekran kartı, pardon düzeltiyorum. Anakartla ilgili temel bilgileri burada buluyorsunuz. Örneğin üretici MSI, model B250M Gaming Pro anakart gibi bilgiler görülüyor ve PCI Express X16'ya takılı olduğu görülüyor. Revizyon yapılmışsa revizyon numaraları yazıyor burada. Markası, versiyonu yani BIOS'taki marka, versiyon ve tarih kısmı yer alıyor. Memory kısmında ise RAM ile ilgili temel bilgiler yer alıyor. Burada DDR4 ve 16 GB olduğu görülüyor. Kanalsa tek kanallı olduğu görülüyor.
Bunu geçelim. Evet. Burada da grafik, yani ekran kartıyla ilgili temel bilgiler yer alıyor. Nvidia GeForce GTX 1060 3 GB. Kim tarafından, yani Nvidia tarafından üretilmiş ama kimin markasını taşıyor? Asus'un markasını taşıyor. Teknolojisi, işte revizyonu, kod adı gibi bilgiler yer alıyor burada. CPU-Z bize donanım hakkında en detaylı özellikleri veren bir program. Bu programı indirmek için Google'ı açın. Google'dan CPU-Z indir ya da CPU-Z doğrudan yazabilirsiniz. CPU-Z yazdığınız zaman direkt sitesi gelecektir. Yani cpuid.com. Bunu kliklediğinizde açılan pencereden doğrudan Setup English yazan seçeneği. Bu hem 32 hem 64 bit için aynı. Bunu bilgisayarınıza indirin. Download bilgisayarınıza indirin. İndirdikten sonra çalıştırın. Kurulumu ise oldukça basit. Ondan sonra bilgisayarınızla ilgili detaylı bilgileri öğrenin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.